Allah Allah. Nerede bu Tom'un oyuncağı ya? Abi Pou ile ikisini karşılaştıracaktım. Pou'nun ne kadar tatlı olduğunu gösterecektim ama Tom'u bulamıyorum. Angela burada. Hayır hayır, bu Tom değil, bu Tom değil. Diğer Tom lazım bana. Allah Allah. Yer yarıldı, içine mi girdi arkadaş? Anlamadım ki Tom oyuncağı nerede şu an? Bütün oyuncaklar yerli yerinde duruyorken sanırım bir tek o kayıp. Neyse. Çıkar herhalde bir yerden. OSFC ailesi, şu anda saat gece 3 ve bu gece elimde tutmuş olduğum Pou'nun oyuncak bebeğinin içini kesip açacağız. Çünkü biliyorsunuz böyle lanetli oyuncakların içinden çok korkunç şeyler çıkabiliyor. Daha önce birçok kez deneyimledik. Bakalım bu gece Pou'nun bu lanetli oyuncak bebeğinin içinden neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Gerçekten tırsmıyor değilim ama oldukça sevimli duruyor, baksanıza. Ne çıkabilir ki? Ben şimdi ortamınızdan gelsin hemen alttan mutlaka videoya like atıyorsunuz. Bu video sizlerden 10.000 like bekliyorum ki bu tarz tehlikeli videonun devamı için mutlaka herkes like'ları unutmasın ve de kanalıma yeni da mutlaka kanala abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz ki yeni videoları kaçırmayın. Biz de artık 1 milyon aboneye doğru gidelim. Buraya bir 1 milyon plaketi eklensin değil mi? Her neyse şimdi masaya geçiyoruz ve oyuncağı kesiyoruz. Burada yatılır mı ya? Ne yapıyorsun? Korkuyor bir de. Evet, masama geldim ve görüyorsunuz elimde Pou'nun oyuncak bebeği ve de burada bir adet bıçak duruyor. Siz tabii ki böyle şeylere özenmiyorsunuz. Oyuncaklarınızı falan kesmiyorsunuz. Bendeki oyuncakların hepsi lanetli. Ben manyağım ve lanetli oyuncaklarla oynuyorum. Evet. Her neyse şimdi hemen kamerayı ayarlıyorum ve Pou'nun içini kesmeye başlıyoruz abi. Hazır mısınız abi? Bu kadar sevimli bir oyuncağı keseceğim. İçinden ne çıkacak gerçekten tahmin bile edemiyorum. Bakın şöyle tutayım, siz de gözünü falan görün ama umarım bu canlanmaz. Ya canlanır mı arkadaşlar? Öyle bir şey olmaz. Ne oluyor lan? Ses mes mi geldi? Ne oldu anlamadım. Bu canlı bir oyuncak olabilir mi arkadaşlar? Şimdi şöyle kelebek bıçağımla hazırsanız Pou'nun içini kesiyorum. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Oo, direkt kesildi lan. Direkt kesildi abi, biliyorsunuz zaten Pou bir bok gibi bir şey böyle. Küçük böyle sevimli sıradan bir şey. Aa! Fena bir şekilde kestim. Fena bir şekilde kestim, görüyor musunuz? Fena bir şekilde kestim. Şimdi bakalım Pou'nun içinden neler çıkacak. Ah! İçine lan ne oluyor? Aa! Lan elime bak. Elime bakın, bu ne? Elime kan geldi şu an. <coughs> Şu anda elime kan geldi abi, bir dakika. Şunlara bakın. Oo! İçinden kanlı pamuklar çıkıyor, görüyor musunuz? <laughs> Oo! Abi çok kötü, çok kötü. Bu zaten birçok lanetli oyuncakta başımıza gelmişti biliyorsunuz. Şöyle kenara kenara koyacağım. Kanlar içinde pamuklar ama şurada bir şey daha var sanki. Bir dakika. Burada ne var? Şöyle bir şey. Ah! Lan bu ne? Ah! Lan bu ne? Örümcek.
Lan örümcek mi bu, böcek? Görüyor musunuz? Buradan bir böcek çıktı, şuna bakın. Oho, çok kötü. Çok kötü. Pou örümcek mi yemiş, böcek mi yemiş, bu ne? Aha, bu çok kötü ama umarım canlı değildir. Pek canlı gibi durmuyor ama içinden çıkana bakın, bu ne abi? İçinden böcek çıktı. Aa, abi şöyle güzel. Lan hareket etti o. Hareket etti o. <laughs> Abi içinden çıkan böceği gördünüz. Bu resmen böcek yemiş, içinden böcek çıktı. Bir dakika, bakmaya devam edelim. Bakmaya devam edelim. Daha ne çıkacak? Pou'nun içinden daha ne çıkacak bilmiyorum. Aa, bir dakika, sert sert bir şey geliyor elime. Abi yine böcek böcek çıkma. Lan bu ne? <laughs> Bu ne lan? Lan bu ne? Abi bu ne? Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama oyun hamuru gibi duruyor ama aşırı derecede sertleşmiş. Abi yıllarca bekletilmiş bir oyun hamuru gibi duruyor. Bu ne? Bakın, bakın, oyun hamuru, oyun hamuru ama o kadar sert ki bakın. Duyuyor musunuz? Oyun hamurunun geldiği hale bakın. Pou'nun kendisi gibi böyle bir oyun hamuru çıktı içinden ama çok tuhaf ve üzerinde görüyorsunuz yine kan bulaşmış. Bunu da kenara bırakıyorum ama oldukça iğrenç bir görüntüsü var. Oyun hamurunu çok severdim ta ki <laughs> bugüne kadar. Abi Pou'nun içinden gerçekten çok enteresan şeyler çıkıyor. Bakmaya devam edeceğim ama gerçekten tırsmıyor değilim. Çok iğrenç şeyler çıkıyor. Şöyle biraz daha elimi diplere, derinlere doğru daldıracağım. Aa, bir dakika. Bir şey daha geldi. Elime bir şey daha geldi şu an. Bu ne? Yuvarlak bir şey. Aa, bu ne? Top. Abi ezilmiş bir top çıktı şu an Pou'nun içinden. Görüyor musunuz? Kamerada odaklamıyor ama buna da kan bulaşmış. İçinden ezilmiş bir top çıktı abi. Pou'nun kendi topu mu bu? Abi Pou biliyorsunuz topla oynamayı çok seviyordu. Hatta Pou'nun oyununda falan da onu topla oynatıyorduk. Ama Pou topu yemiş. Pou kendi topunu yemiş oynadığı görüyor musunuz? Abi pou.exe o kadar şeytani ki kendi en sevdiği oynadığı topunu yemiş, şu an içinden çıktı. Top ne hale gelmiş abi. Her like bu topa üzüldüğünüzü belli edin. Şuna bakın. Bugün de ağlayacak bir şeyimiz yokmuş gibi top için ağlayacağız. Şu topun geldiği hale bakın. Abi bu ne böyle? Abi gerçekten gerçekten inanamıyorum. Pou kendi topunu yemiş abi, sürekli oynadığı. Lan kamera. Abi şu an elime o kadar büyük bir şey geliyor ki Pou'nun içinden çıkarmakta çok zorlanıyorum. Aa!
Oo, lan bu Tom. Abi Talking Tom oyuncağım. Bu oyuncağım kayıptı ve şu an Pou'nun içinden çıktı, görüyor musunuz? Abi Pou Tom'un oyuncağını yemiş. Biliyorsunuz Pou ve Talking Tom zaten en büyük düşman. Geçenlerde Pou X'e Talking Tom Friends oyununa da girmişti. Herkese zarar vermişti Tom'un arkadaşlarına ve şu anda Tom'un direkt kendisini yemiş. Abi görüyor musunuz? Tom'u sizler sayesinde kurtardık OSFC ailesi. Herkes like'lara mutlaka abansın. Görüyorsunuz Tom'u sizler sayesinde kurtardık. Pou'nun içinden çıkardım. Abi içinden çıkanlara bakın. Gerçekten Pou'nun içinden çıkanları görüyorsunuz. Tom nasıl çıktı buradan? Bildiğiniz Pou oyuncağı Tom oyuncağını yemiş. Bu gerçekten çok rahatsız edici. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. Başka hangi lanetli oyuncakların içini keseyim? Bunda mutlaka yorumlara yazın. İçinden çıkanları görüyorsunuz abi. Bir Tom eksikti zaten bu kadar iğrenç şeyin içinde. Tom da çıktı. Bu Pou ve Talking Tom'la aynı anda ne yapabilirim? Bunu da mutlaka yorumlara yazın. OSFC ailesi mutlaka yapacağım. Bu videoda zaten sizler çok istemiştiniz ben. Aa, hayır hayır hayır. Bunu görmeniz gerekiyor çocuklar. Lan pou.exe şu an burada, görüyor musunuz? Abi hayır hayır hayır. Sanırım oyun bitti.